Davul çalar güm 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 güm, her yanlar çınlar. Aslan kardeşler ne güzel oynar. Şişeler tin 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 tin, terseler kaynar. Kızlar dizilmiş gelini kavlar. Al olur bal olur Kıbrıs.
Evet ve kaldı ki bu bizim mutfağımız. Daha önce de biz bunu açıkladık programlarımızda. Süre zaman içerisinde harmanlaşan birçok kültürün buluştuğu bir kavşakta, o da Kıbrıs kavşağıdır. Kültürler kavşağıdır.
Evet.
Kültürlerin akışkanlığından, kültürlerin kaynaşmasından doğan bir ada mutfağı sonucuna varılmıştır. Ve bugün birçok ulustan, ülkeden alınan bir takım değerlerle birlikte ada mutfağı meydana gelmiştir. Çünkü yüzyıllardır bu ülkeye birileri gelmiştir ve birileri gitmiştir. Her gelişte bir şeyler getirmişlerdir, her gidişte bir şeyler götürmüşlerdir. Ve günün sonunda ortaya çıkan bir ada mutfağı vardır.
Mutlaka. Evet.
Bize şu anda bunun bir tanesini işte Hatice'mle birlikte ve yardımcısı da Tanya'yla birlikte yapıyoruz şu anda. Evet, yufka hazır.
Bir de bunu değineyim ben burada. Tabii bu hanımın işi.
Ha, deyin.
Fakat bunu da değineyim ben.
Hemen hemen hemen.
Birçok
Filan ya.
yerde katmeri hazır beze kullanarak bu el emeğidir.
Evet.
Bizim kültürümüzde bu vardır. Hazır beze kesinlikle yoktur. Bunu da buradan belirteyim yani.
Evet.
Biraz zor oluyor bu hamuru bu hale getirmesi. Gayet ince istiyor bezeyi.
Evet.
Yani biraz zor oluyor ama emeklidir. Bundan kaçınmasınlar. Katmerin tadını veren bu eldir. Yani el emeği olması lazım.
Evet.
Hazır bezeden kaçınsınlar.
Doğrudur Hatice Hanım.
Evet. Zaten hazırla bunun arasında çok fark var. Yediğin zaman anlarsın.
Onu farkı görürsünüz değil mi?
Evet.
Tad olarak.
Fark edersin. Tabii fark edilir.
Nedir fark orada?
Lezzeti.
Lezzet olarak.
Evet.
Evet. Ve şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi kaymak yağını sürelim üstüne.
Evet, sürelim.
Kaymak nereden bulursunuz?
Kaymak yağı kesinlikle biz hazır almıyoruz köylerden. Artık bilirsiniz bu memlekette hayvancılık da azaldı ama çok zor da olsa biz yine de tedarik ediyoruz bunları, bu malzemeyi. Köyden alıyoruz bunu. Süt akşam üzeri koyunlar sağıldığında demir kap, bu kapların içinde bırakıldığında evet sabahleyin üzeri kaymak olur.
Lengerciklerin.
Bunu alırsanız üzerinden tamamen doğal kaymak yağıdır.
Tamamdır. Doğal kaymak yağı.
Yani fabrikadan çıkan kaymak yağı değildir.
Onu bir daha söyleyelim. Sütü sağdıktan sonra lengerde bırakılır, örtülür.
Sağdık. Evet, sabaha kadar kalıyor.
Sabaha kadar kalır. Sabahtan da üzerindeki kaymak alınır.
Üzerindeki kaymak alınır. Tamamen katmerin oluşmasında bu lezzeti veren bu ortamda ancak oluyor. Yani hiçbir fabrika usulü bir şey değil.
Evet.
Bu tamamen doğaldır.
Evet. Hatice'm eskiden böyle fırçacık vardı.
Aslında elimle yapacaktım ama şimdi görenler hijyen yoktur filan demesin.
Yapalım işte, elimize yapalım. Elimize yapalım. Biz istedik şeyi.
<laughs> Daha olur aslında normali öyle ama
Hadi. Biraz batıp çıkalım elinize hadi. O eskiyi göreyim bakayım.
Alayım ben onu.
Nasıldı eskiden?
görenler hijyen yok demesin diye <laughs>
Ne?
Hijyen eskiden
fırça aldım.
<laughs>
farklı bizim kültürümüzde. Ha.
Yoksa böyle elle daha kolay yani özelliği de bu ama.
Tamam işte. Ona bakalım kaç saatte böyle kibarlaşmış gibi oldu bana geldi olay. Fırçacık mırçacık gibi.
Biraz daha süreydin kaymak.
Tamamdır böyle.
Evet değerli izleyiciler, gördüğünüz gibi el ile yapılan bir katmer, eski yöntem. Yani bundan 50 sene önce, 100 sene önce fırça mırça yoktu. Ve elde yapılır değil mi?
Evet.
Biz de onu yapıyoruz.
Şimdi üstüne biraz şeker.
Hadi hanım şekeri de.
Asistan boş durur orada. Tabii asistan şimdi.
Yo yo, şimdi biz fırını salarken fırına Buratanya açacak şeyi, bezeyi, onu da Ozan çekecek karşısından.
Evet. Bezeyi.
Hem salmayı çekecek fırına hem de yapılışını çok değerli izleyicilerimiz bunun kararını verecek artık.
Evet.
Yani bir anlamda Tanya'yı ölçüyoruz şimdi biz.
Evet.
Kısa süre ne aldı, ne veriyor?
Evet.
Bu kültürü nasıl taşıyacak merak ediyorum ben. Ve izleyiciler de merak ediyor.
Bunu şekersiz isteyenler böyle sade de yapabilir.
Ha, diyet olarak yani.
Sade, evet, çok güzel olur o da yani.
Evet. Aynı zamanda değerli izleyiciler, bunun bir de sadesi yapılabilirmiş. Şimdi ne yapıyor Hatice Hanım?
Şimdi böyle sarı.
Bunu yuvarlarık.
Evet.
Evet, sararık.
Sinimizin içine birazcık ayçiçek yağı döktüm ben yapışmaması için.
Ha. Tamam. Yapın, tamam.
Şimdi böyle sarıp siniye.
Tamam. Evet.
Evet, birinci bezemiz bitmiş oldu.
Bitmiş oldu.
<laughs>
Evet, gördüğünüz gibi beze de açıldı. Kaymak yağı kondu. Spiral gibi sarıldı. Ve şimdi ne yapacak?
Devam.
Devam.
Bir beze daha.
Hadi.
Al olur, bal olur, Kıbrıs gelini, geline söyleyin benim halimi. Al olur, bal olur Kıbrıs gelini, geline söyleyin benim halimi.
Evet değerli izleyiciler, böyle yavaş yavaş gün sona geldik. Güneşi de batırıyoruz yavaş yavaş şeyde ve şimdi biz sini katmerimizi fırına verecek. Ama ondan önce Tanya daktığı yemeğin geldi. Acele acele böyle. Evet Tanya, sen geç böyle. Al hamurunu. Hadi. Biz bunu sarana kadar.
Sen de beze yapmaya çalış.
Ha, önce iş yap bakalım, önce görelim.
Al,
İstediğin kadar.
al yap.
Sınav senin sınavın. Hadi bakalım. Evet.
Evet.
Ne yapıyor şimdi bakalım? İlk adım güzel değil.
Evet.
İlk adım mantıklı güzel.
Yapışmaması için.
Ha, onu iyi gördü. Üstüne atıyor, gördün.
Evet.
<coughs> Evet Tanya. Adımların güzel. Onu koyarsan diğer trapeze daha rahat çalışın gibi gelir bana. Ha. Evet Tanya. Evet, Alkantine başlıyor yapmaya.
Evet, hayırlısı olsun.
Tanya ilk kez yapıyorsun.
Evet.
İlk kez açıyorsun bezeyi.
Evet.
Bu daha da müthiş bir olay. Harika. Evet Tanya, hadi. Evet, Tanya ilk bezesini açıyor.
Evet. <laughs> Günün olayı.
<laughs> Gün olay oluyor değil. Çevirdin onu. Harika. Bizim ateş tamamdır.
Ateşimiz tamam.
Tamamsa biz onu burada içine salalım.
Şimdi bunu da bir burada izah vereyim ben.
Evet.
Şimdi gördüğünüz gibi bu ateş dillenmiş şu anda.
Evet.
Bu kalan gözleri dışarı almak lazım.
Dışarı alacak.
Çünkü duman yapıp üzerine is kokusu verecektir.
İs yapacak. Tamam. Hemen alalım onu.
Bunları ben hemen dışarı alayım.
Var küreğimiz.
Evet, var tabii.
Tamam. Evet, bunları dışarı alıyoruz. Ve bu arada gördüğünüz gibi değerli izleyiciler, Alkan dostum yapmış olduğu kerpiç. Bunlar ölçüyü kendisi yarattı. Bu fırın için değil mi?
Evet, fırın için.
Fırın için yapılan kokuşmuş toprak ve samandan yapılan tuğla gibi kerpiç. Fırında bu malzemeden yapılmıştır. Örülmüştür üzeri özellikle. Ve Tanya nasıl gidiyor?
<laughs> Fena değil şimdilik.
Tamamdır. Puanları iyidir.
Tamamdır.
Tanya iyi gidiyor ha? Ha?
3-4 defa daha denerse alışır.
Oo, tamamdır artık. Bu hazırdır.
Evet, hazırdır. Alayım ben kenara.
Evet, kömürü yaydık.
Evet, şu an kömürümüz tamamen yayılmış.
Yayıldı.
Bu kömürü, biz içinde olan kömürü bir kenara alıyoruz.
Çekeceksin şeyde. Zemini temizliyoruz yani.
Evet.
Zemin temizlenecek ve oraya koyacak. <coughs> Evet.
Evet, bu hazır.
Bu hazır Hatice Hanım, evet. <coughs> Ben geleyim bu taraftan. Küreği de alalım yoksa
Yok, gerekmez böyle.
elle koyacaksın.
Ha, gel alalım böyle küreye. Evet, hayırlısıyla
Evet. Evet.
Fırına salıyoruz.
katmerimizi gördüğünüz gibi fırının derinliklerine saldık.
Evet. Fırına saldık. Saldık.
Evet, buna tek bir iş kalıyor. Yapacağımız tek bir iş kalıyor.
Evet.
Bunun kapısını kapatmak.
Tamam. Evet. Evet değerli izleyiciler, şu anda katmerimizi fırına saldık. Biz onun şimdi pişmesini bekleyecek. Ne kadar süre alır pişmesi için?
Bir yarım saat işte.
Yarım saat. Yarım saatte Tanya bunu yapar herhalde.
Yapar, <laughs> bitirir.
Görecek bunu yarım saate kadar. Evet değerli izleyiciler, yarım saat sonra fırında kaymak yağlısını katmerimizi birlikte tatacağız.
Davul çalar güm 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 güm, her yanlar çınlar. Aslan kardeşler ne güzel oynar. Şişeler tin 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 tin, terseler kaynar. Kızlar dizilmiş
Evet Tanya, biz şimdi bekledik şey bitsin. Katmeri hadi bakalım bitiyor. Yok iyi becerdi mi? İyi Alkan, iyi becerdi.
İncecik oldu.
İyi yaptı ha.
Şimdi.
Yok, gayet güzel.
Hadi bakalım şimdi ne yapacaksın? Evet, hadi bakalım. İlk katmerini yap bakalım. Evet, herkes seni görür şimdi ha. İlk katmerinde.
Hepsini seyir içine.
Fırça mı kullanacaksın, el mi kullanacaksın?
Elimle yapayım.
Hadi, ha şimdi anlaştık.
Tüfek atar bum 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 bum, ağla yolunda. Güveyi şen gider gelin kolunda. Naralar hey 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 hey, saldı çoyunda. Kim gülmez oynamaz böyle düğünde. Al olur bal olur Kıbrıs gelini, geline söyleyin benim halimi. Al olur bal olur Kıbrıs gelini, geline söyleyin benim halimi.
Gayet Güzel gidiyor ha. Ozan gördün mü? Gayet güzel gidiyor. Neden Tanya bu işi başaracak? Ha? Başaracak. Evet, Ozan diyor ki başaracak diyor Tanya. Tabii esas puanı sadece izleyiciler. Acaba bir şey yapalım ve Tanya SMS hattı kuralım. Yapalım bir şey, anket. Tanya yaptı yapmadı diye. Öyle yapalım galiba.
Ama insanlar tadına bakmadan olmaz ama insanlar nasıl?
Konuşalım kanala da şey yapsınlar. Yok, önce görsellik puanı var. Tadına 3 puan verecek.
Evet, evet. Evet. Bakalım sarmayı nasıl yapabilecek?
Evet. Şimdi ne yapıyorsun Tanya?
Ben üstüne şekeri koyuyorum ki.
Her zaman şeker konur mu?
Yok yani isteğe göre.
İsteğe göre.
Yani.
Yani şekersiz de olabilir.
Evet, olabilir.
Olabilirmiş şekersiz de.
Tamamdır.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi bunu katlayacağım.
Baharını kalmadan.
Yok, şeyde var ya bahar.
Ha tamam.
İçinde var Alkan, sen nereden bilin?
Maşallah maşallah. Demek biz yarın ben de başlayacağım beze açmaya.
Nereden bilin sen? Oo, çok düzgün sarar bunu. Ya Ozan gerçekten çok düzgün sarar bunu Tanya. Gerçekten. Özenerek de. Hani Hatice'm görsün bunu? Bu açılışını. Gel Hatice'm göresin. Gel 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 göresin.
Bak sineği de getirdim.
Ha senin de geldi. Bak bak nasıl yaptı. Hiç bir şey yapmadı ha.
Demek ki beni iyi izlemiş.
Evet evet. Süper. Harika. Evet, bunu şimdi fırına koyacak değil Tanya?
Biraz da üstüne
Evet, diğeri de hazır. Son çıkaralım o zaman.
kaymak yağı. İçinde olanı temizle.
Hadi.
Davul çalar güm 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 güm, her yanlar çınlar. Aslan kardeşler ne güzel oynar. Şişeler tin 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 tin, terseler kaynar. Kızlar dizilmiş gelini kavlar. Al olur bal olur Kıbrıs gelini. Geline söyleyin benim halimi. Al olur bal olur Kıbrıs gelini.
Evet Tanya, ilk senin katmerini yaptın. Değil mi? Aferin, tebrikler. Tebrikler. Evet, bunun için tadabiliriz biz.
Evet, şu an bu yemeğe hazır.
Hazır.
Gördüğünüz gibi tabii sıcakta. Hemen bir tabak getirelim, hemen tadına bakılsın.
Evet.
Ben bir tabak alıp geleyim.
Tütü tamamdır. Çok güzel bir şey var.
Not nasıl?
Kokusu var şimdi.
Birazdan kestiğimizde yerseniz daha iyi anlaşılır.
Evet.
<laughs>
Ama yani orada hisseden. O lezzeti aldın.
Ama böyle fırında olunca daha lezzetli.
Evet, bunda zeytin odunu, çingene odunu olunca o farklı bir şey verir. Evet.
Sen ya da bir iki defa daha yaparsa tamamdır.
Yok, gayet başarılıydı bana göre.
İlk defa yapmasına rağmen.
Tadını biz verecek puanı. İzleyici verecek şeyin puanlamasını. Sarmanın ve şeyin.
Evet.
Evet. Kes şeyi veren.
Çakıcık.
Küçük. Yok, elinden kıralım.
Elde ama sıcaktır.
Sıcakta.
Ya sıcaktır. Evet değerli izleyiciler. Bu hafta da Otantik Kıbrıs Mutfağı'na Sini Katmeri notunu düştük. Bu hafta imzayı koyan sevgili dostum Alkan ve eşi Hatice Hanım oldu ve Tanya oldu. Evet, imzayı koyan bu dostlarımız, biz de burada notumuzu düştük. Ve bu güzelim otantik Kıbrıs Mutfağı Sini Katmeri'ni de sizlere tanıttık. Ve Ozancığım buyur, tadımını sen de yapasın. Ve benden sonraki son sözleri sevgili dostum Alkan'dan alalım.
Evet, gördüğünüz gibi katmerin yapılışı gerçekten bence bir otantik Kıbrıs mutfağının vazgeçilmezlerinden bir tanesi sini katmerimiz. Bunu tavsiye ediyoruz. Zannedersem tüm izleyicilerimiz burada yapılışını gördü. Kaliteden kaçınmasınlar. Köy usulü katmeri kaymak yağını kullansınlar. Acımasına malzemeyi bol koysunlar. Göreceksiniz ki tadı mükemmel olacak.
Ne olacak?
Yiyenlerin tadı damağında kalacaktır. Bundan eminim ki.
Evet.
İkram edeyim ben size. İlk tatmayı siz yapalım.
Evet, onu alacağız biz. Yapalım ama yok.
Ben tutayım, siz tadına bakın.
Ha, Dut'la konuş ya da.
<laughs>
Son şeyi söyleyelim hadi izleyicilere. Dostum da Tanya konuşacak.
Davul çalar güm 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 güm.
Herkesin katmeri böyle elinde yapmasını tavsiye ederim. Hazır bezeyle değil, kendisi açsın.
Hı?
Çocuklarına da öğretsinler. Kız çocuklarına daha iyi olur.
Harika.
<laughs> Gelecek, bunlar da sürdürmüş olur yani bu geleneği. Başka türlü sürmez yani bu gelenek.
Evet. Evet. Sürdürebilir kılacak demek ki.
Evet.
Onu yapacak.
<laughs> Heyecandan unuttuk birçok şeyi.
Mühim, mühim değil.
Ne?
<laughs>
Evet, Tanya için ne söyleyeceksin? İlk Sini Katmeri'ni yaptı. Sen yap yorumunu önce. İlk yorum senden. Hadi.
İlk defa açtı böyle yani. Bence devamı gelecek.
Evet Tanya, duyan?
İlk defa açmasına rağmen çok güzeldi. <laughs>
Yani burada daha dikkatli izledim. Onun için herhalde.
Ne hissettin? Sor bakalım burada.
Öyle ne hissettim?
Ne hissettin? Hadi.
Yani ne bileyim böyle kamera karşısında da olunca daha iyi açtım. Çünkü daha dikkatli izledim.
Hı hı.
Hem çok zevkli yani.
Biraz da aslında heyecan var ya, heyecandan da tam açamayabilirim.
Evet ama başardı.
Evet.
Başardı. Evet, orada misafirlerimiz, onlara gelsinler buraya.
Evet, gelin.
Tatsınlar hadi. Gelsinler. Evet, çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Evet, tekrar sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Oynamaz böyle düğünde. Al olur bal olur Kıbrıs gelini, geline söyleyin benim halimi. Al.